Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Sakarya yerel basın olarak Erenler'de bulunan Beyler Berber işletme sahibi Samet Orman'la birlikteyiz. Samet Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli Sakarya halkına sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Samet Orman kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Merhabalar öncelikle. Benim adım Samet, soyadım Orman. Ee, Sakarya'nın Erenler ilçesinde doğdum doksan beş yılında.
Hı hı.
Burada büyüdüm.
Hı hı.
Ee, iş yerim, se-, lokasyonum da Erenler.
Hı hı.
Ve sektöre başlamam abimin elimden tutmasıyla oldu. Ee, üçüncü, dördüncü sınıfa giderken her berber gibi ben de çocukluktan, çekirdekten yetiştim.
Hı hı. Çıraklıktan geldiniz.
Aynen öyle.
Abinizin de mesleği kuaförlük.
Abimin, tabii tabii abi mesleğim kuaförlük.
Ha, süper.
Abimle beraber bugünlere geldim. Allah razı olsun.
Güzel bir yol göstermiş aslında.
Aynen öyle.
Ama tabii ki de siz de kendinizi geliştirerek bakalım boynuz kulağa geçecek mi?
Tabii tabii hep üstüne koya koya. İnşallah.
<laughs> E, peki ne gibi hizmetler veriyoruz burada? Halkımız geldiğinde ne gibi hizmetler alabilir?
Biz burada saç kesiyoruz, sakal kesiyoruz. Ee, aynı zamanda saç boyama var, perma var, e, Brezilya fönü var, Afrika örmesi var.
Hı hı. Hı hı.
Yani, e, ucu açık bir meslek. Her türlü, aynen öyle.
Evet, artık gelişti, artık tasarıma girdi. Anatomik saç kesimleri, daha sonrasında bakımlar.
Aynen öyle. Artık sadece saç sakal kesimi yok bildiğimiz gibi. Artık permalar, saç örme.
Evet. Genel olarak yani bu tarz bakımlar da yapılıyor aslında. Saç dökülmesine neyi gelir? Burada danışmanlık da veriyorsunuz aslında sizler.
Aynen öyle. Daha çok doğal yöntemler araştırmaya çalışıyoruz.
Süper. Peki biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine kuaförlük girince e, cidden burada sohbetinizin bile iyi olması lazım müşterilerle.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, çünkü sizler biraz psikolog gibisiniz de ayrıca. Her sorunları burada anlatabiliyorlar.
Aynen öyle. Biz, biz bu sektörün, e, erkeklerin güzel ablasıyız. <laughs> Yani açıkçası böyle.
Evet, ha, biraz da öyle oluyor aslında. E, bu işin incelikleri nelerdir?
Bu işin incelikleri güler yüz, kesinlikle karşılıklı iyi iletişim, konuşma, e, aynı zamanda işini de iyi yapmaktan geçiyor.
Evet. Tabii ki. Biraz da anlamak lazım karşıdaki kişiyi.
Aynen öyle.
Şimdi ben de kuaföre gidiyorum.
Genel olarak genel olarak koltuğa oturan kişi zaten ne istediğini anlatamaz.
Tamamen anlatmam lazım.
Ee, onun anlatamadığını sizin anlamanız gerekiyor bizim mesleğimizde.
Veya yönlendirmeniz gerekiyor.
Kesinlikle, aynen öyle.
Bazen olmayacak şeyleri de isteyebiliyorlar ama siz yönlendirmenize tabii ki.
Tabii ki. Ya olurunu yapmaya çalışıyoruz, öyle söyleyelim ya.
Süper.
Sakarya'nın Erenler ilçesindeyiz. Tam göbeği diyebileceğimiz bir konumdayız.
Hı hı.
Cep numaramı vereyim ben öncelikle.
Tabii.
sıfır beş yüz kırk bir beş yüz dört yirmi altı on altı numaralı telefondan bana ulaşabilirler. Aynı zamanda Instagram ve Google'dan Beyler Berber yazarak
Hı hı.
Direkt adres, lokasyon oradan ve yaptığınız çalışmaları da orada paylaşıyorsunuz aslında.
Bizim iş yerimizi bulabilirler. Aynen öyle. Tabii ki, tabii ki. Instagram'da aynı zamanda e, aktif olarak paylaşıyoruz.
Aktif olarak paylaşımlarınız devam ediyor. Hem Sakarya halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz. Çok sağ olun, teşekkürler.
İnşallah, sağ olun. İşimin uzmanıyım.